Oyuncu, tiyatro yönetmeni ve çevirmen Ahmet Levendoğlu seksen yaşında hayatını kaybetti. Oyuncu Yıldıray Şahinler vefat haberini Instagram'dan duyurdu. Ahmet Hocam, üzerimde çok büyük emeği olan, sahnede oyuncuya özgüven gibi çok büyük bir silah kazandıran ilke sözcüğünün yaşayan anıtı, büyük oyuncu Ahmet Levendoğlu. Huzurla uyu. Hakkını helal et. Levendoğlu'nun naaşı sekiz Nisan'da Atatürk Kültür Merkezi'nde düzenlenecek törenin ardından Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedilecek. İstanbul'da bin dokuz yüz kırk beşte doğan Ahmet Levendoğlu'nun babası Tarık Levendoğlu, devlet tiyatrolarına kaynak yetiştiren tatbikat sahnesinin dekor kostüm öğretmeni ve teknik müdürüydü. Robert Kolej'den mezun olduktan sonra Britanya'da Krallık Tiyatro Sanatı Akademisi'ndeki eğitimini bin dokuz yüz altmış dokuzda tamamladı. Levendoğlu, bin dokuz yüz yetmiş bir ile bin dokuz yüz yetmiş altı arasında Ankara, bin dokuz yüz yetmiş sekiz ile bin dokuz yüz seksen arasında İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda çalıştı. Kuruluş döneminde İstanbul Devlet Tiyatrosu'nun müdür yardımcılığını üstlenen oyuncu, bin dokuz yüz yetmiş birden itibaren tiyatroda öğretmenlik yaptı. Ankara Devlet Konservatuarı, İstanbul Devlet Konservatuarı, Boğaziçi Üniversitesi ve Akademi İstanbul gibi kurumlarda ders veren Levendoğlu, Kırık Hayatlar, Ateşten Günler, Küçük Kadınlar ve Young Indiana Jones adlı Amerikan dizisinde, Baharın Bittiği Yer ve Yaz Yağmuru filmlerinde oynadı.